Efendim Usta Tarifler olarak herkese merhabalar. Bugün sizlere özel davet yemeklerinde iz bırakacağınız bir ana yemek tarifi vereceğiz. Sizler de bu yemeği yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz ne kadar güzel ve lezzetli bir yemek olduğunu. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Yemeğimizin adı piliç kapama. Piliç kapamayı burada daha önce başka yerde görmediğiniz, duymadığınız bir yöntemle yapacağız arkadaşlar. Sizler de yaptığınız zaman emin olun sofranızda ve damaklarda iz bırakacağınız bir yemek olacak. Piliç kapama için ilk başta sebzelerimizi doğruyoruz arkadaşlar. Sebzeleri, sebzelerimiz için havuç, patates, patlıcan ve kapya ve yeşil biber olacak şekilde bunları küçük küçük bezelyeden biraz daha büyük olacak şekilde doğrayıp bunların hepsini ayrı ayrı kızartıp bir küvetin içerisine harmanlamamız gerekiyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bütün sebzelerimizi güzel bir şekilde kızartıp kenarda beklettikten sonra biz ayrıyeten bunun özel bir sosu var. Küçük bir tencerenin içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı kattıktan sonra bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası olacak şekilde içerisine katıp salçamızı güzel bir şekilde kavrulduktan sonra içerisine baharat olarak kimyon ve karabiberi ilave edip en son içerisine çok az bir şey kekik ilave ettikten sonra bir su içerisine aktarıp bunun güzel bir şekilde kaynamasını sağlamamız gerekiyor.
Domatesi biraz fazla koyalım. Yarım patates şey var. Bilmiyorum, şimdi yerden Burayı çok olmadı.
Sayın seyirciler, boyum yetişmiyor, kusura bakmayın.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Burada kullandığımız salçayı iyice kavurmamız gerekiyor arkadaşlar. İki diş sarımsak güzel bir şekilde ezdikten sonra kızartmış olduğumuz sebzelerin içerisine tekrardan baharat olarak kimyon, karabiber ve kekik ilave ettikten sonra kaynamış olan sosumuzdan iki üç kepçe olacak şekilde, çok fazla sulu olmayacak. Maksadımız onları hafiften böyle bir sulandırmamız gerekiyor. Dö- dökmüş olduğumuz sosumuzu bir kevgir veya bir kaşık yardımıyla her tarafını harmanlayacak şekilde karıştırmamız gerekiyor. Daha önceden kasabımızdan almış olduğumuz but bonfile, yani kalçalı butu kemiğinden çıkardıktan sonra bu şekilde derili bir şekilde arkadaşlar, derisini zedelemeden güzel bir şekilde, dilerseniz kendiniz de kemiğini çıkarabilirsiniz. Dilerseniz kasabınızdan derisini zedeletmeden bu şekilde butunuzu açaraktan bir bıçak yardımıyla bir iki dokunuş yaparaktan daha iyi açtıktan sonra bir kasenin içerisine butunuzu yerleştirdikten sonra kızartmış ve sosunu dökmüş olduğumuz sebzelerimizi güzel bir şekilde kapatıp kaselerimizi pişireceğimiz fırın tepsinin içerisine yerleştirip ters çevirdikten sonra bu şekilde tamamını hepsini oluşturuyoruz arkadaşlar. Gerçekten denediğinizde bize hak vereceksiniz ne kadar lezzetli ve güzel ve değişik bir yemek olduğunu.
Böylece bütün kaç adet yapmak istiyorsanız sayısınca kaç kişi gelecekse evinize misafir olarak ona göre birer tane but bonfile alaraktan bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Daha önceden haşlanmış ve yapmış olduğumuz sostan bir miktar içerisine katıp fırınımıza katıyoruz arkadaşlar. Fırınımızda bir on dakika boyunca üzeri kızardıktan sonra hafiften kızaracak. Burada iki üç aşamadan meydana geliyor arkadaşlar. Derisi hafiften bir on dakika içerisinde kızardıktan sonra bakın bir bıçak yardımıyla böyle bir yıldız yani artı işareti vuraraktan hafiften bir açmamız gerekiyor. Bunu ileriki aşamalarda neden bunu bu şekilde yaptığımızı da sizlere anlatacağım. Bunlar püf noktaları. Eğer tamamen kızarırsa kızardığından dolayı bu çizgiyi attığınız zaman faydası olmaz. Hafiften bir beş ile on dakika arasında derisi kızardığı zaman çıkaracaksınız. Bunu keskin bir bıçak yardımıyla bu şekilde bir yıldız şeklinde vurduktan sonra yeniden fırına atıp bunların tamamen piştiğini görünceye kadar pişmesi gerekiyor. Bunlar pişinceye kadar bir yandan da bir miktar kaşarımızı rendeleyip kenarda bekletmemiz gerekiyor. Ayrıyeten açıklama bölümünde de ne malzemeler kullandığımızı ayrıyeten yazacağım. Dileyen arkadaşlar oradan da bakabilir. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında bizlere yazarsanız sevinirim. Tamamen pişmiş olan sarmalarımızı içerisine dökülen o suyunu sebzenin içerisine de bir kaşık yardımıyla hafiften üzerine aktarırsanız daha güzel bir lezzetle karşı karşıya gelmiş olursunuz. Bu sosu da üzerine döktükten sonra arkadaşlar daha önce de rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı bu yıldız biçimiyle kesmiş olduğumuz aralara çok aşırı olmayacak şekilde hafiften böyle bir tutam şeklinde içerisinde kattıktan sonra onlar içerisinde eriyip de servis yapacağınız zaman çok güzel bir lezzet ve görüntü oluşturacaktır.
İyi bırak elini, onu bırak. Korkma, böyle bekle. Hafiften. Biraz korkma. Bastır bastır korkma.
Denediğiniz zaman sizden ricam yorumlar kısmında nasıl bir sonuç ile karşılaştığınız zaman nasıl bir yorum aldığınızı, nasıl bir lezzet oluştuğunu lütfen yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Kanalımızdan tatlıya tuzluya bütün içerikler mevcut. Dilediğiniz zaman dilediğiniz içeriği bulabileceğiniz bir Kanalımız var arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bizim denemediğimiz bir tarifi sizlere sunmuyoruz. Sizler için özel olarak yapıp deniyoruz. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle on numara kırk beş yıldız diyebileceğimiz bir lezzet oldu arkadaşlar. Her daim yaptığımız bir lezzet. Sizler de sevdiklerinize ikram edebileceğiniz, başka yerde bulamayacağınız bir ana yemek. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.